Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Yeniden beraberiz. Harika, muhteşem ötesi bir yorumla yeniden beraberiz. Umarım her şey yolundadır. Çok daha güzelliklerle devam etsin, sürsün yaşamınız diye diliyorum. Beni soracak olursanız mucize ötesiyim. Varlığınıza şükran. Evet, tarot ritüeli yapacağız. Ee, bu ritüeldeki dileğimiz, niyetimiz e, aklımızdaki kişinin bizi araması üzerine. E, bu yüzden de buradaki e, kartlarla yorum yapılırken bu videodan sonra iletişimler alabilirsiniz. Hayırlıysa iletişimler gelişir. E, iletişimler kurma yollarınız açılır. Bunun üzerine kodlandı. Bunun üzerine kozmik bir enerjiyle ön çalışması yapıldı. Hadi bakalım hemen kartlarla başlayalım. Neler düşünüyor? Evet, e, özellikle de yıldız taşımı, sitrin taşımı sizin için kozmik enerjimle destekledim ve bu çalışmamızı bize hizmet etmesi için kodladık. İlk kartımızda değnek sekizlisi kartı geliyor. Zaten videonun başında ne söyledik? Bizim için hayırlıysa ya da aklımızdaki kişiyle iletişim istersek bunun yollarına baktık. Ve burada karşımıza çıkan kartımız değnek sekizlisi kartı. Değnek sekizlisi kartı haberleşme, konuşma ve iletişim konusunda karşı tarafın da sizinle ilgili bazı düşünceleri olduğunu bize göstermekte. Fakat fikren gerek duygusal anlamda zihni oldukça karışık. Yani böyle kollarını açıp ben buradayım, beni gör diyebilen birisi değil. Fakat diyor ki benim de aklımdasın. Bak iyi şeyler olacağını düşünüyorum diyor. İkinci kart. Partnerin aklındaki, kalbindeki ve düşünceleri özellikle kılıç şövalyesiyle geliyor. Şövalye mücadeleci olabilir ama kavgacıdır da. Ee, şövalye sadık olabilir ama e, kralı değiştiğinde boyun eğdiyse örneğin ona da hizmet etmek zorundadır. Çünkü yeminli bir koruyucudur. İşte ilişkinizdeki kişi de kendisine karşı davranışlarda, olaylarda kendini savunamadığını, koruyamadığını, şahlanamadığını, kendisi gibi olamadığını düşündüğünde kaçıyor. Lakin sizin de biraz çabuk havlu atan, pes eden, gereksiz yerlerde ısrarla tutup, tutması gereken yerlerde tavır yapıp küsüp giden birisi olduğunuzu düşünüyor. Bakalım bakalım daha başka neler düşünüyor.
Niyetimiz e, neydi? Özellikle e, iletişim arasın, aklımızdaki kişi arasın, e, görüşme olsun ya da konuşma olsun diye. Video anında da olabilir. Bu, bu videodan belirli bir zaman sonrasında hakkınızda hayırlı olduğu zamanda da olabilir. Sizin için hayırlıysa bu videodan sonraki süreçte bu iletişim gerçekleşecektir. Bu kartta bunun temellerini bize gösteriyor. Kılıç dörtlüsü kartı. Lahitin üzerinde uzanmış olan kişinin dış dünyaya karşı kendini soyutladığını, bununla beraber bazen de dış dünyadan haberdar olmak için sizi gözlemlediğini, gözetlediğini göstermekte. Ve yine bununla beraber bu kılıçlar gibi şu altta sakladığı kılıç ise e, onun kendini şu anda e, geri çekti, bazı problemler yaşadı diyor. Bazı sorunları da var, öyle çok yabana atamayacağı kadar. E, fakat size de küstah ve burnu havada oynamayı asla bırakmamış. E, aslında göründüğünden çok daha aciz, e, sevgiye ihtiyacı olan birisi. E, nitekim çok sevmek ve sevilmek arasındaki sorunlarınız ikinizin birbirinizi yeteri kadar maalesef ki sevememenize neden olmuş ve bu bir noktada e, bazı olayları ve sorunları her ikiniz için beraberinde getirmiş. E, burada bir izlem var, bir gözlem var. Yani ya sizi gözlemliyor ya fake atıyor ya siz onu atıyorsunuz. Fakat bu biraz bir sıkıcı duruma dönüşmüş. Lütfen böyle bir durum varsa biraz e, bakın bakalım altında yatan nedenler nedir? E, bu arada sizin de hayatınızda bir şeylerin yolunda gittiğini düşünüyor. Belki yeni bir ben ex mi oldum, yeni birini mi yaptı diye düşünüyor. E, bakın sahte zafer e, havasında olduğunu söylüyor. Yine tıpkı şövalyedeki gibi at sizin dileklerinizi gösteriyor. Şu iki kart aslında. Ee, beyaz atlı prens prenses deriz ya, işte onu temsilen geliyor. Ee, ve burada kendine o kadar çok önem vermiş ve o kadar çok e, koşturmacı içerisinde olmuş ki ilerleyen e, dakikalarda bahsedeceğim. E, çünkü özellikle orada ek kartlarla farklı bir e, açılıma dönüştüreceğim. Lütfen videolarımı sonuna kadar izlemeye çalışın. Çünkü her videomun içinde de sonunda da farklı bir özet ya da mesaj verebiliyorum. O anda e, görü mesajları gelebiliyor, o anda enerji gelebiliyor. Sardırarak izlemektense baştan sona sizin için çekilmiş videoyu tamamen izlemek, videoyu dedim. <laughs> Tamam, düzeltelim. Videomuzu baştan sona izlerken lütfen beğeni yapmayı, bu noktaya kadar beraber geldiğimiz için teşekkürlerimi iletirken abone olarak, beğeni yaparak izlemenizi çok rica ediyorum. E, tamamen kolektife armağan açılımlardır. Alver dengesinde katkınız ve desteğiniz diğer yeni videolarımızın gelmesi için çok özeldir. İşte sizin de buradaki özellikle kalbinizdeki kişinin E, araması bu videodan sonra kesin arayacak diye bir nokta atışı yapabiliriz. Lakin sizin için hayırlı değilse enerjisi korur. Bir şeyden korunuyorsunuz demektir aranmadığınıza göre. Ya da şu noktada, çünkü bakın şurada bir savaş halinde diyor. Kendisiyle bile zıtlaşan, kendisiyle bile iyi geçinmeyen bir partner var karşınızda ve bazı entrikaların içerisinde şu anda. Bu yüzden de e, sizinle iletişimi kestiğinde sanki size yazık etmiyor, sanki size günah etmiyormuşçasına bir hisse kapılıyor. Bakın mücadele etmeyecek mi? Belirli zamanlar gelecek, belirli olaylar geçecek ve onun arkasında diyor. Ancak o şekilde e, iki tarafın birbirine karşı olan düşüncesi, davranışı tekrar yeniden analiz edecek ve bazı koşullar tekrardan düzenlendikten sonra e, olabilecek, size doğru kürekleri çekebilecek sevgili dostlarım. Evet, tekrar baktığımızda kupa ikilisi kartı, onun hayatında e, nasıl bir yere sahiptiniz? E, bir kere ateş ve su gibiydiniz diyor. Bazen birbirinizin hararetini söndürmüş, bazen de söndürmemeniz gereken zamanlarda e, birbirinizi bilerek kırmış, incitmişsiniz. Aslında farkına varmadan ama böyle olacağını bile bile, e, sonunun böyle olacağını bile bile elinizde tutamadığınız, öngöremediğiniz maalesef ki olaylar söz konusu olmuş. Tüm bunlara rağmen de kalbi sizin için çok farklı atmış. Kalbi sizle beraber e, çok değişken olmuş ve o yüzden de hayatındaki en önemli insan yerindeymişsiniz aslında. Tamam, bu insanda e, biraz denge problemi var e, fakat sizde de ona göre e, eksik giden e, ya da çok e, hızlı sonuç almak isterken farkına varmadan ikinizin arasındaki bağı e, çürüttüğünüzü düşünüyor. Sizin de içinizden e, kuşkular, sizi kemiren bir şeyler varken çok rahat davranamamışsınız. E, bakın bu anne, baba ve aile içerisindeki sözü geçen birilerinden yana e, bu partner ve çevresinde e, biraz önce hani kart dedi ya, entrikalar var. İşte bu entrikalar dediğimiz konularda o karşılıklı gelişen olayları tetiklemiş olabilir. Yani şu an sizin yan yana gelememeniz ya da birlikteliğinizi engelleyen bazı konular aile tabanlı, aile içerisinden gelen görünmez negatif kafesleyici insanlar. Kafesleyici insanlar nedir? İstediğini yaptırabilmek için her türlü şartlarını olumlu olumsuz, nazar, büyü, nefes, söz, dedikodu, e, araya girme gibi vesaire birçok olumsuzluğu kafesleyici insanlar yapar. E, bu yüzden de aileden köstek aldığınız bir konu da var. Bununla ilgili de bilginiz olsun istiyorum.
Evet, e, bu olaylarda sizi e, yeni bir e, sürece girdiğinizi de düşünüyor aslında. İçinden gününüzü gün eden ya da olsa da olmasa da çok eğlenen, e, keyif dolu bir, şu kartta sanki bir gözüme gel beni al dedi. Aldım seni. Evet. Her ikisiyle de şöyle bir yorumumuzu dönüştürelim. Burada ben e, görünmezim diyor. Ama bu kader çarkı yavaş yavaş yeniden çarkları döndürecek bir şeyler olacak. Elimde tuttuğum şimdilik çok zayıf durumlar, şimdilik senin karşına çıkabilecek ya da senin benim karşıma çıktığında bana verebileceklerin yeterli olmadığı için biraz mesafe bırakıyorum. Fakat öyle bir anımda e, eşref saati ile diğer saat birbirine karıştığı noktalarda, işte olanların olmuş olduğu noktalarda bazı problemler tamam çok yoğun bir şekilde yaşanmış ama şimdi bir zaman gelecek diyor. Ee, o dengeleri yeniden biz e, kuracağız. Özlediğimi bil fakat seni istemiyorum, sevmiyorum, özlemiyorum. Hiç hayatımda olma dediğimde e, şeye benzedim. Yalan söyledim diyor. Ee, Selami Şahin'in şarkısı Seni Sevmediğim Yalan. Yalan, yalan diye başlayan bir şarkı. İşte onun hem hayatında size söylediği yalanlar var ama hem de sizi istemediğine dair yaptığı davranışlar aslında kocaman bir yalan diyor. Ha tamam, aranızda bazı e, yıldız savaşları, yıldız çatışmaları söz konusu olmuş. E, bunu da e, siz özellikle kendinize göre şunu söyleyebilirsiniz. Şu kart e, seninle benim aramdaki olaylarda, e, hemen şu taşlarımdan bir destek alayım. Seninle benim aramdaki olaylarda sen ne istedin? Öncelikle hemen bir tepe kartımıza da bakalım. Adalet kartı. Bu kart ters geldi ama neden ters geldi söyleyelim. E, iki tarafında geçmişteki hayatlarıyla ilgili korkuları vardı diyor, kaygıları vardı ve birbirlerine e, haksızlık ettiler diyor. Herkes kendi haklıyım derken aslında diyor haksızlık olan bir olay vardı, bir ortam vardı ve bu ortamı fark edememek maalesef ki olaylarda giderek daha böyle içinden konuşan, daha çok içine atan, daha çok kendisini geride tutan birine dönüşmüş oldu. Sırdaşı olduğu birileri var ama çok fazla dış seslere kulak tıkamayan bir insan, çabuk kanan bir insan, karakteristik özellik böyle masaya yumruğunu vurdu mu böyle söz geçiren biri gibi dursa da aslında tam tersi duyguları konusunda hep kandırılacağını, aldatıldığını, aldatılacağına inanan, bu yüzden de önce davranıp kalp kıran, yürek yakan, kıran bir insan var karşımızda. Lakin eninde sonunda diyor onunla ilgili olaylarda E, değişimler, e, düzelmeler e, olabilecek ama bazı süreçler var ki onun da kendisi için e, bedeller vermesi gerekecek diyor. Öyle kolay olmayacak bu diyor. E, neden kolay olmayacaktır? Ben hemen söyleyeyim. Bu insanın çünkü yapısında e, kaybettikten sonra e, farkına varan bir insan. Hadi gelin şuradan biraz önce söylediğim gibi e, kartlarımızla hemen destekler alalım. Vazgeçme. Doğru olduğunu inandığın bu yolda vazgeçmezsen sen, karşındaki kişi de seninle ilgili düşüncelerinde e, inandığın zaman bu duruma, duyguya, o da senin arkanda olacak diyor. Sitrin taşı mı? Stres, sıkıntı, maddi manevi kaygı ve endişeler e, çok fazla iki tarafın hayatında olmuş. Bazı yokluklardan, bazı endişelerden de çatışmalar gizli gizli olmuş. Birbirinize yansıtmışsınız stresinizi. Bu da o streslerinizi alsın diye eklediğim bir taş. Yıldız taşını ise tamamen e, kozmik çalışmanın enerjisini yükseltmesi için, e, yıldız gezegen saatimi desteklemesi için ekledim. Tabii ki onun da birçok şifası var. Biliyorsunuz e, doğal taşları, e, şans kartlarını, e, bu çok beğendiğiniz e, takılarım, işte kişiye özel ya da çalışma olarak hazırlanmış e, ya da e, çakra bileklikleri, çakranızı dengede olmasını istediğiniz bilekliklerde e, Şans Taşım Z K yazdığınızda web sitemden satın alabilirsiniz. E, videolarımın açıklama kısmında da, bu videonun açıklama kısmında da e, web sitemin ve bana ulaşmanız için Gmail adresini bulabilirsiniz. Evet, enerji seviyeni ve duygularını onurlandır diyor. Tamam, demek ki orada çok enerji düştü. Ee, ve duygularınız çok yıprandı. O yüzden birbirinize verebileceğiniz güzellikler azaldı. Öncelikle kendini yenile, gücünü yenile diyor. Ee, bu olasılıklara karşın, e, bu karşılaşmalara karşın öncelikle sen kendini yenile. Yepyeni bir e, havada, yepyeni bir e, karşılaşma sağladığında birbirinize yeniden hayranlıkla bakabileceksiniz diyor. E, içsel bilgelik. Hani biraz önce kartlar birbirini tamamlarken ne söyledi? Vazgeçme, döngüler ve ritimler doğru zamanı bulur. Aşkta frekansınızı yükselt, yan yana gelebilecek seviyeye yükselt. Ee, sen kendi frekansını yükselttiğinde aşk senin hayatında değişir. Özellikle de e, Athena kartımız içsel bilgelikle ilgili ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap diyor. Eğer şu anda aklınıza böyle bir mesaj geldiyse işte bu sorunun yanıtı lütfen budur. Bunu bu şekilde kabul edin.
Barış, evet, tam da böyle çok güzel bir e, kartla ilgili bakış açımızı yaparken, mesajlarımızı alırken barış kartımız geldi. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmene gerek yok. E, bu kucaktaki bebek, karşısındaki sebzeler, üzüm işte e, koruktur, koruktan ekşidir, ekşiden sonrasında ağız tatlılığı gelir. Bu buruklaştırıcı olayların arkasında senin hayatının diyor mucizeleri ve sürprizleri olacak. Bazı barış gelişmeleri evet olacak ama sen e, bunu sağlarken hayırlı mı değil mi, hakkında hayırlı mı değil mi görmek istiyorsan özellikle sana birebir bakım yapmak isterim. E, bu kolektife armağan bir bakım e, ve senin için özel bakımlarda daha farklı detaylar tabii ki yer alacaktır. Evet, e, şimdi burada karşımızdaki kişiyle sizin aranıza iletişimlerle ilgili açılmasını istediğimiz tüm yolları birer birer açsın diye dileklerimizi diliyoruz. Kodlamalarımızı bunun üzerine yapıyoruz. Özellikle şimdi sarkaçımızla bu noktada bir şifalandırma yapacağız. Videomu buraya kadar benimle birlikte izlemiş olanlardan çok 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 teşekkürler ediyorum. Bu enerjinin, hatta e, ben bu enerjiyi daha büyük bir e, kozmik e, alana taşımak istiyorum. Şöyle ki, evet, doğrudan içsel bilgeliğin ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. İçsel bilgeliğinize güvenin dedi ve bu güvenme sürecinde hayatınızdaki zorluklar daha güzel bir alana ulaşmak için yaşam alanındaki bütün güzellikleri tekrar yeniden deneyimle diyor. Siz deneyimlemekten korkmuşsunuz. O kendisiyle ilgili gelişmelerde neler yaşayacağına dair bir takım kaygılar, bir takım endişeler yaşamış. Şimdi ben, e, bu benim yine aynı şekilde kozmik enerjilerde kullandığım e, güzel e, özellikli olan bir kolyemdir. Bunu da sarkaç olarak kullanıyorum. Bazen pandül yerinde de kullanıyorum. Özellikle de e, biyoenerji ve reiki ile ilgili uyumlamalar yapmaya gittiğimde, çoğu zaman danışanlarıma gittiğimde e, ya da onlarla çalışma yaptığımda bu kolyemi kullanıyorum. Evet, özellikleri fazladır ama en önemlisi şu anda bu videonun enerjinin içerisinde karşımızdaki kişi bizim için hayırlı alanda ve bizim için mucize alanları getirip mutluluk getireceği bir noktada ise sarkaçımın enerjisinde şu anda bu videoyu izleyenin aklındaki kişinin onu aramasını sağla. Şimdi ya da en yüksek hayrına olduğu anda o iletişim kurulsun.
İletişim hayrına dönüşsün. Güzelliklere niyet olsun. Evet. Dileğimiz şimdi gerçek oldu. Dirseğimle bir kart çektim. Hemen bakmak istiyorum. Evet. Gittiği gibi yollarında olumsuzluk, uğursuzluk veya üzerimize bulaşacak negatif bir alan yoksa, hisleri samimi ve gerçekse bu düş yolculuğunda karşılıklı düşler gerçekleşsin. Dilekler hızla gerçekleşirken aklınızdaki kişiyi şimdi düşünün. Şimdi onun iki kaşının arasını, gözleriniz kapalı olsun şimdi. Kocaman derin bir nefes alalım. Evet. Şimdi aklınızdaki kişinin iki kaşının ortasını gözlerinizin önüne getirin. Önce onun yüzünü gözünüzün önüne getirin. Şimdi iki kaşının arasını. Şimdi iki kaşının arasına bakarak beni ara. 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 Dedikten sonra kocaman derin bir nefes alın. Şimdi gözlerinizi yavaş yavaş açabilirsiniz. Evet, şimdi beni ara dedikten sonra karşımızdaki kişiyle enerji telepatik yolunuz şu noktada bir tık açık. Tabii ki yine bahsettiğimiz gibi bizim için hayırlı noktada ise bu kozmik enerjinin içerisinde, bu enerji frekansı içerisinde ona gönderdiğiniz bu titreşim ya bu video ya da videodan sonraki süreçte iletişim gerçekleşecektir. Kendinizi bu noktada e, olumlu, hayırlı ve olumlu dönüşmelere e, odaklayın ve tamamen onu merkeziniz yapmayın ama kalbinizden geçirdikten sonra normal hayatınıza e, dönmelisiniz. Özellikle de şu kartlarımda barış kartı geldi ve yine bu kartımda vazgeçme kartı geldi. Ve e, döngüler ve ritimler sonrasında yeniden e, bu gidişler bitebilir ve hakkında hayırlı bir başlangıç enerjisi gerçekleşebilir dedi. Çünkü ne yapman gerektiğini artık biliyorsun dedi bu kartımızda bize. E, bu konuda yüce bir e, destek verdi. Çok teşekkür ediyorum videoyu buraya kadar benimle beraber izlediğiniz için. Şans taşım z k nokta com'dan takılara, doğal mumlarımıza, şifalı niyet tütsüler ve doğal taşlarımıza, özellikle sevgililer, çiftler için hazırlanmış, e, kozmik enerjiyle kodlanmış bilekliklerime oradan ulaşabilirsiniz. E, yine mumlar da niyetler üzerinde kullanılabiliyor. E, açıklamaları hepsinin web sitemizin içerisinde mevcut.
Oradan baktığınızda kendinize, özelliklerinize, sevgilinize ya da çevrenize, ailenize bolluk, bereket, şans ve huzurunuzu destekleyici. Bilirsiniz ki doğal taşlar veya niyet mumları sağaltıcı etkidir. Doğru niyetlerle istediğimizde sağaltıcı etkiler bizi her zaman zenginleştirir. Maneviyat olarak isteklerimize gitme yolunda bize fırsat kapıları aralar. Her şeyden öncelikle iyi niyetle düşünmek, pozitif düşünmek ve sevgi frekansınızı asla ve asla düşürmemeniz lazım. Ne kadar negatif düşüncedeyseniz, örneğin haberlere üzüldüyseniz ya da endişe duygusundaysanız frekansınız yirmiye inecektir. üç yüz, beş yüz ya da bin böyle frekanslarımızı yükseltmek mümkünken lütfen çok düşük frekanslı, üzüntülü ve olumsuz olaylara kalbimizi, zihnimizi vermeyelim. Ne kadar olumlamalar, pozitif düşünceler olmuş gibi afirmasyonlar yaparsak o derecede de hayatımız güzelliklerle daha kolay akışta olacaktır. Hadi iki tane de buradan şans kartımızla yüz sekiz şans kartımızın da biliyorsunuz yine web sitemizde mevcut. Ee, özelliği de neydi? Bu kartlar bizim dilek ve niyetlerimize hizmet ediyordu. Bize ona göre yanıtlar veriyordu. İki tane kart çektim size niyet. Şimdi herkesin karşı çıktığı arzuna dört elle sarılıp sahip çıkmanın vakti. Sen kendinden daha fazlasısın. Bunun aksini düşünme. Günler yirmi dört saat değil de yirmi beş saat olsaydı kendin için ne yapardın? Neyi tamamlamaya çalışırdın? Elindeki seçenekler buna yeterli değilse yardım almaktan çekinme. Senin mucizen orada yatıyor. Orada barınıyor, orada gizli. Mucizenin olması için bir iki kulaç daha atman yeterli olacak dedi. Şükürler olsun. Hadi bir de olumlama demişken olumlama kartı alalım. Evet. Şöyle iki tane de olumlama kartımızdan bakalım. Tüm inatçılıklarımı sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum. Çakralarımın açılmasını ve dengelenmesine niyet ediyorum. Demek ki bunlara ihtiyacınız var. Yani biraz önce de tam bahsetmiştik. E, çakralarımızda ya da bedenimizde e, ya da sevgi frekansımızda sorunlar varsa bunları yaşama durumumuz olabilir. O yüzden bunları da düşünerek bunlara özelliklerle de e, bazı özel bileklikler de özel doğal taşlar bir araya getirerek hazırladım. Yine Şans Taşım Z K'dan e, bulabilirsiniz. Açıklama kısmından da bulabilirsiniz. Bu olumlamaları da yirmi bir gün e, sabah akşam yapmanızı öneriyorum. E, bu arada bana özel bakım yaptırmak isterseniz de zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bu videodan sonra zihninizdeki aranma ya da iletişim kurduğunuzda olumluya dönme niyetiniz kabul olsun diye ben de niyet ettim. Güzelliklere vesile olsun. Namaste. Çok teşekkürler. Varlığınıza şükran. Hoşça kalın.